Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir...
sizlerle birlikte bu hiçbir şey oynamıyoruz yani.
Fırat gelsene kameraya. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte P K X'teki evlerimizi tanıtacağız. Bizim evimiz şöyle küçüktü. Ama e, biz ev, yeni ev aldık.
Yeni ev aldık.
Arkadaşlar ben şurada bir cevap vereyim. Ha tamam. Evet arkadaşlar şimdi ilk benim evimi tanıtacağız size. Hadi girelim.
Evet tanıdık.
İlk önce arkadaşlar salonum burası. Salonumun e, böyle e, desenli duvarları var. Ondan sonra bu da geldi ya salak.
Tamam.
Ondan sonra arkadaşlar burada bir tane televizyonumuz var.
Çok güzel.
Burada şöyle çok tatlı bir tane böyle koltuk var. Bir tane de böyle mavi var.
Burada.
Ben de oturacağım.
Ben ne yapayım?
Sonra burada bir tane masa var arkadaşlar. Burada da e, şey var e, böyle değiştirmek için.
Burada da bir tane uzay gemili var. Uzay gemiyi de göster.
Burada da böyle herkesin yedek masa olur. Ben de koydum. Burada bir tane uzay gemili koltuğumuz var.
Evet.
Ve burada da bir tane böyle tatlış bir tane halımız var.
Burası burası boş arkadaşlar. Gel gel.
Şimdi şurayı göstereceğim.
Gel gel buraya göstereyim.
Nereyi?
Buraya gel gel. Evet arkadaşlar burası boş.
Evet burası koridor.
Evet. Bakın burası ablam odası gel.
Ya gel buraya.
Gel ablam odasını da göstereyim.
Hayır, orayı en son göstereceğiz.
Niye? O da çok dağınık.
Burası da koridor yine.
O yüzden.
Ondan sonra arkadaşlar burası oyun odası. Bakın burada balonlar var. Çok doldurmadım daha. Ondan sonra burada böyle çok tatlı bu.
Evet. Ben hiç
Bunu aldım. Arkadaşlar bunun bir değişiği var. Onu da alıp şuraya koyacağım.
ben arkadaşlar daha oyun odası yapmadım.
Burada da bir tane böyle oyun konsol şeyimiz var. Evet burayı gösterelim hemen arkadaşlar.
Evet. Burası
Burada da böyle e, banyo. Böyle gördüğünüz gibi deniz kızı figürlü.
banyo mu?
Arkadaşlar burası da böyle benekliydi. Burası da deniz kızı figürlü.
Evet, burası da oldu.
Fırat buraya gidelim. Evet arkadaşlar burası Fırat gelsene.
Geleyim.
İşte arkadaşlar bakın burası duş böyle. Şuraya basıyorsunuz. Burada tuvalet var. Burada ellerimizi yıkayabiliyoruz.
Evet, burada avlumuz var.
Burada da havlumuz var. Ondan sonra ee,
Burada arkadaşlar bir de bakın bu oyun odasında göster. Göstersene.
tamam arkadaşlar.
Oyun odasına gel bir.
Ay. Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar biz bunu şey oyun şeye alıyoruz.
Konsolu olarak aldık.
Evet. Ama oturacak mı?
Ama e, sandalye cidden biz oyun konsolu olarak kullanacağız.
Kullanırız. Zaten e, burada oyunların şey yok ki. Hepsi süs.
Evet gelin arkadaşlarım. Sonra burada mutfak var.
Sadece koyma.
Ee, burada sandalye var.
Evet. Güzel böyle.
İki tane sadece koydum. Burada da işte buzdolabı. Yam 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 yam.
Ben de keşke iki tane kola koyardım.
Sonra burada da hamburger aldık.
Bir de.
Ay yiyeyim.
Bir dakika.
Evet şimdi odamı göstereceğim.
Şimdi o da.
Daran, daran, dara dara dara. İşte burası da benim odam.
Aa yatağını ben kaptım.
Şimdi hemen tanıtıyorum. Arkadaşlar burada ilk önce Fırat'ın yattığı gibi bir tane burada yatağım var. Aslında arkadaşlar para, e, param şu an var.
Burada böyle bir şey var.
Tavşanlıyı arı, al, alacağım. Paramı şey yapıp e, param birikti şu an. E, birazdan tavşanlıyı alacağım.
Bakın. Bakın.
Ondan sonra evet arkadaşlar sonra burada bir tane böyle e, şey var.
Kaktüslü şeyimiz var.
Evet.
Ben de uyuyorum.
O sonra burada arkadaşlar dolabımız var bir tane. Sonra burada bir tane poster var. Çok tatlı. Bu arada Deniz kızı figürlü.
Abi. Ben vermiş.
Burada işte böyle bir tane şey var.
Kocuba.
Sonra arkadaşlar burada koltuk var. Sonra burada bir tane e, unicorn tablosu var. Burada Fırat'ın oturduğu gibi bir tane böyle şey var.
Kapı, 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 kapı.
Bu, bunu aldım. E, bu çok güzel.
Kapı, kapı.
E, burada bir tane R K D diye bir tane şey var.
Ve hayvanın odası burası da.
O. Şimdi hayvanımın odası göster. Arkadaşlar burası da hayvanımın odası. Hayvan odasında çok bir şey... Tövbe tövbe. Çok bir şey koymadım.
Bu kadar arkadaşlar, bu kadar zaten hayvanın.
Bu kadar. Burada da banyosu var. Evet Fırat'cığım, sıra senin evinde. Hadi bakalım.
Ee, bir dakika, benim evime daha değil.
Neyi?
Daha gelme, ben bir şeyimi unuttum.
Neyini unuttun?
Çok unuttum.
Neredesin sen ya?
Unuttum. Sen de senin evinde görünce hatırladı. Koyacaktım.
Tamam arkadaşlar o koysun, o zaman geliyoruz.
Sen bakma ama bana.
Tamam.
Yoksa döveceğim seni.
Geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi Fırat'ın evine gidiyoruz.
Gitmeyin benim evime. Gelmeyin. Ya da gelin.
Geliyoruz.
<gasps> Yine arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Gel gel gel. Dur ya, daha gelme. Şunu atalım. Tamam.
Fırat'ın evini bulduk.
İleride dışını tanıtacağım. Bir tane adam var, habere giriyor ya içeri. Ya deme bak, çekil. Çekil git. Bir dakika.
Git yaz.
Git ya.
Evet Fırat tanıt tanıt hadi.
Bir dakika. Sana git diyeceğim.
Fırat o şu an onun sahibi oyunda değil.
Bir.
Ha oyunda. Tamam bak gitti. Evet hadi Fırat'cığım.
Tamam. Ha, evet. Burada böyle bir tane evimiz var. Benim beş tane beğenim var. Evim böyle bu, şimdi için size göstereceğim. Ama içini gösterdiğimde beğenmeniz gerek. Like atmaz.
İlk önce salondan başla. Dur ben biz de gelelim.
Aa, ben tanıtacağım.
Tamam sen.
Ha. Bakın arkadaşlar, burada böyle bir televizyon var. Burada kumanda gibi bir şey var. Böyle değiştirebiliyorsun.
Ondan sonra burada böyle yiyeceklerimiz var. Kolalarımız. Burada bir tane soba var. Burada yine Zehra ablamda olduğu gibi koltuklarımız var. Böyle mavi koltuk falan filan. Ee, burada böyle minik bir tane masa var. Burada çekmece, burada masa, burada çekmece. Tablolarımız var. Hepsinin bütün her rengini böyle yaptım. Gelin şimdi size neyse bu kalsın.
Odanı en son göster.
Aa, odamı göstereceğim.
Tamam. Neredesin?
Gel. Gel bak gel gel. E bakın arkadaşlar burada böyle bir tane dolabım, burada yatağım var. Burada armut kedili koltuğum var. Burada da böyle bir tane çalışma masam var işte.
Arkadaşlar bak çalışma masası yaptık.
Bakın burası da pedimin yeri.
Dur geliyoruz. Gelemiyoruz ha. Gel bakalım.
Bakın burada yatağı, matağı, falan filan var.
Dur biz de gelelim. Oyun kasıyor, geç geliyor.
Burası böyle mutfak iki kişilik. Zehra ablamınkiyle aynı ya.
Dur ben de oturayım. Bak yemek yiyelim.
Mis gibi. Tamam gel. Kalk şimdi. Gelin banyoyu size tanıtayım. Burası böyle işte. Buraya oyun oyun odası yapacağım.
Hadi gel bakalım.
Oraya oyun odası yapacağım.
Zıpırcık gel.
Geldim. Ben daha yeni aldığım için oyun odasını yapamadım.
Hadi gel. Ben evi dün aldı Fırat. Ay ben evi daha...
Aa Fırat mı zaten? Benim adım da Fırat. Bakın arkadaşlar burası banyo böyle işte. Ters koymuşum ben de bunu ya. Burayı oda oyun odası yapacaktım ben. Evet buraya oyun odası yapacağım. Arkadaşlar bu evde bir sürü oda var ya.
Hmm.
Gelmiş. İşte arkadaşlar benim odam da böyle. Benim evim de böyle.
Aa bakın arkadaşlar burada bir tane unicorn tablosu varmış.
Aa evet müzik orada koydum. Vardı koyayım dedim, bedavaydı.
Arkadaşlar şimdi benim evime gidelim. Benim evimde ben tavşanlı bir tane yatak var.
Bir dakika.
Ben onu alacağım.
Aa, bir dakika ablacık.
Gidiyoruz ben hadi.
Ama tanıttık bitti.
Ya biraz P K X'e çekeceğim. Şu an evime gidiyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar istersek evimizi yine eski evimiz yapabiliyoruz değil mi Fırat'cığım?
Evet minik ev yapabilirim. Bu ev güzel, bu ev kalacak bizde. Ben tek bu ev
Arkadaşlar bu arada benim adım da Jenny, tavşanın adı da Jenny. Benim Defne'ydi, ben değiştirdim.
Arkadaşlar biz de görüşebilirsiniz. Yani eğer Jeff, yani benim adım Jeff, Zelam'ın adı da neydi?
Jenny.
Jenny.
Jenny. Ben niye alıyorum?
Benim de köpeğim var arkadaşlar işte.
Evet arkadaşlar. Şimdi eğer o yatağa param yeterse ondan alacağım. İnşallah bende açılmıştır Allah'ım. Çok korkuyorum.
Her şey söyleyeyim arkadaşlar.
<gasps> O param yetiyor, alayım mı?
Neyi? Niye aldın ki? Gerek yok ki sen zaten yatar.
Ama güzel.
Bir dakika ben şunları
İstiyorum. Fırat istiyor.
Ama ayamazsın.
Dur deneyeceğim bakayım nasıl duruyor.
Git sakın gelme. Bir dakika şuna da söyleyeyim git diye. Tamam oldu.
Arkadaşlar bence güzel değil mi? Ben alacağım. Aldım gitti. Arkadaşlar bakın ben şu dolap var. Fırat'ta gördüğünüz gibi şu dolap var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni yatak aldım. Çok mutluyum ve ben. Aa. Çıkartmamıza bakalım hemen. Ufak koleksiyon. Çok mutluyum. Arkadaşlar niye bu kadar seviyorsunuz? Çıkartma kazanmak bizim için çok güzel. Arkadaşlar bakın Fırat bak aldım.
Niye aldı?
Karşılı.
Çok mutlusun.
Arkadaşlar çok güzel.
Ben hemen azıcık yere yapacağım.
Neyse geliyoruz.
Benim çok olsun.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı.
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Videomuzu paylaş, videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz.
Hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Çok he de videolarımı
Solda ve sağda çıkan videolarımıza da tıklayıp veya yandaki videolardan da seçip diğerlerine gidebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.
görüş görüşürüz.
Bu arada arkadaşlar ee, yorumlarda eğer yorumlar açık olursa e, hangimizin evi daha güzeldi oylayın lütfen.
Bye bye.
Biz de çok merak ediyoruz. Hangimizin evi daha güzeldi biz tanıttık size. Umarım beğenmişsiniz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bye bye.
Durun, bay bay.
Bir dakika.
Bay bay.
Ay, bir dakika. Bir şey de yapmam gerek.
Biz bir türlü bırakamıyoruz arkadaşlar.
Tamam hadi gidiyoruz.
Bay bay.
Bye bye.